Mersin'de kaçak faaliyet gösteren ve yasağa rağmen yirmi yaş altı çocukları çalıştırdığı tespit edilen bir tekstil atölyesi Akdeniz Belediyesi zabıta ekipleri tarafından mühürlenerek kapatıldı. Baskın, Nusratiye Mahallesi beş bin on sokak üzerindeki bir apartmanın bodrum katına yapıldı.
İş yeri sahibi kim? İş yeri sahibi.
Arkadaş.
Sen mi? Kaç yaşındasın?
Yirmi bir.
yirmi bir. Vergi levhası?
Yok.
İş yeri açma çalışma ruhsatı?
Daha yeni, daha yeni başlamışız da muhasebeciyle konuştuk, yeni başlamak.
Tamam. Tamam, buradaki malzemelerinizi hemen tahliye edin. Burayı kapatacağız. İş yeri açma çalışma ruhsatı olmadan. Ee, ka- buradaki çocuklar kaç yaşında?
Ee, çık, çıkartmaya şansımız yok mu?
Süre vereceğiz. Süreye istinaden e, belediyemiz ruhsat müdürlüğüne başvuru yaparsınız. Eğer uygun görülürse ruhsat alabilirsiniz.
Polis ve Akdeniz Belediyesi zabıta ekipleri yabancı uyruklu bir kişi tarafından çalıştırılan ve ruhsatsız olduğu tespit edilen tekstil atölyesine operasyon düzenledi.
Siz sorumlusunuz. Tamam, burayı şimdi tahliye edeceğiz. Hemen size süre verelim. İçindeki malzemelerinizi alın. Mühürleyeceğiz burayı. Ruhsat aldıktan sonra verilirse ona göre şey hareket edersiniz.
Tamam.
Çalıştırırsınız.
Tamam, gidelim yaparım.
Bunlar burada mı çalışıyor? Bunlar burada mı çalışıyor? Bilmiyorum abi. Siz burada mısınız? Siz kimsiniz?
Bunlar yani çalışıyor ama bunların ihtiyacı var çalışmaya yani.
He? Tamam, kaç yaşında? Kaç yaşında?
Bu on iki.
Kaç yaşında?
Bu da on iki.
Kaç yaşında? on sekiz. Şimdi Covid on dokuz koronavirüs tedbirleri nedeniyle genelge yayınlandı. Bu genelgeye istinaden bu çocuklar yirmi yaşından altında olduğu için hiçbir suretle dışarı çıkmayacak.
Anlıyorum ama ailesi, ailesi ihtiyacı var yani.
Anlıyorum, yok. Bu çocuklar çıkamaz. Hayır. Tamam, ihtiyacı olabilir. Virüs var. Hasta olursa ne yapacak? En çok on sekiz yirmi yaşından maske olması önemli değil.
Maske, mas, maske taksın.
Bakanlığımız genelge almış. Cumhurbaşkanlıktan yayınlanmış. Siz nasıl yani maske maske falan öyle şey olamaz. Şimdi bu çocuklar hiçbir süre dışarı çıkmasın. Hiçbir süre dışarı çıkmayacak. Burası da mühürlenecek. Başka var mı çocuk?
Yok.
Üstte ne var? Üstte.
Üstte lavabo var abi.
Denetim sonucunda kaçak faaliyet gösterdiği belirlenen tekstil atölyesi Akdeniz Belediyesi zabıta ekipleri tarafından yasa gereği kapatılarak mühürlendi. Koronavirüs tedbirleri nedeniyle iki günlük sokağa çıkma yasağı ilan edilen Mersin'de caddeler ve sokaklar sessizliğe büründü. Sadece çalışma zorunluluğu olanlar dışında hiçbir kimse dışarıya çıkamazken güvenlik güçleri de hem uygulama noktalarında hem de devriyelerle sokakta gördükleri vatandaşları uyardı. Kentin boş hali drone'la havadan görüntülenirken vatandaşların yasağa uyduğu görüldü.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde vatani görevlerini tamamlayan beş yüz dokuz asker gemilerle getirildikleri Mersin'den memleketlerine uğurlandırıldı. Terhis olan askerler yeni tip koronavirüs tedbirleri kapsamında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde on dört gün süreyle birliklerinde gözetim altında tutulduktan sonra son sağlık kontrolleri yapılarak gemilere bindirildi. Askerler gemilerle memleketlerine uğurlanmak üzere Mersin Limanı'na getirildi. Limanda bekleyen sağlık görevlileri tarafından tekrar sağlık kontrollerinden geçirilen beş yüz dokuz asker otobüslerle memleketlerine uğurlandı. Askerlerin on dört gün süreyle tedbir amaçlı ikametlerinde de gözetim altında tutulacakları açıklandı.
Teşekkür ederim. Merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Bakalım. Bu da senin. Bunlar senin. Tamam. Bak çabuk geldi ha, şanslısın. He? Yusuf. Elif. Hatırlıyorum değil mi? Ha? Nasılsınız? İyi misiniz hepiniz? Tamam, peki. Dışarı çıkma yasağına uyuyorsunuz değil mi? Çıkmıyorsunuz. Heh.
Ben bu yirmi beş gündür evdeyim.
yirmi beş gündür evdesin.
İki gün çıktım ama o da dükkana gittim.
Yok. Gitme. Tamam mı? Az kaldı. Bitsin. Buradaki parkları açacağım. Hep beraber oynayacağız Allah nasip ederse. Tamam mı? Beraber kaydıraktan kayarız, top oynarız ama bu bir ay, iki ay neyse yasaklar geçesiye kadar dışarı çıkmak yok. Tamam. Derslerinde başarılar diliyorum. İyi çalışın. Sen de Elif, tamam. Hadi şimdi içeri geçin bakalım. Dışarı çıkmak yok.
Akdeniz Belediye Başkanı Muhammed Mustafa Gültak, koronavirüs salgınına karşı ülke genelinde olduğu gibi Mersin'de de alınan tedbirler kapsamında sokağa çıkamayan yaşlı vatandaşlara gıda kolileri ulaştırdı ve çocuklara da oyuncak hediye etti. Akdeniz Kaymakamlığı'yla koordineli bir şekilde yapılan dağıtımlarda günlük bin beş yüz kişilik yemek ve ortalama yüz elli adet erzak kolisi Akdeniz ilçesinin farklı mahallelerinde yaşayan ihtiyaç sahibi kişilere ulaştırılıyor.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Selam, hoş geldiniz. Allah razı olsun.
Nasılsın, iyi misin?
İyi, sağ ol, idare geçiniyoruz. Kiradır. Eşim çöpçü topluyor. Hep çocuk var. Dört çocuk var, yetişemiyoruz.
Allah yardımcınız olsun. Biz de yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Evet, sağ olasın. Allah razı olsun.
Tamam. Kolay gelsin. Nasılsınız, iyi misiniz?
Allah razı olsun başkanım.
Allah kolaylık versin. Akdeniz Belediyesi Belediye Başkanıyım ben.
Evet, hoş geldin.
Kolay gelsin. Nasılsınız, iyi misiniz? Hoş bulduk. Böyle bıraktım. Tamam. Hadi kolay gelsin bakalım.
Yenişehir Belediyesi iki günlük sokağa çıkma yasağı nedeniyle vatandaşların mağdur olmaması için çalışmalarını sürdürüyor. Kısa sürede hazırlıklarını tamamlayan Yenişehir Belediyesi günün ilk saatlerinden itibaren ekmek talep eden vatandaşlara ücretsiz ekmek ulaştırdı. Öte yandan Yenişehir Belediyesi hazırladığı gıda kolilerini ve hijyen paketlerini ihtiyaç sahibi ailelere ulaştırmaya devam ediyor.
Çok teşekkür ederiz hepinize. Çok sağ olun.
Teşekkürler, iyi çalışmalar.
Yorduk sizi. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Başarılar dileriz. Siz de kendilerinize dikkat edin.
Mersin'in Yenişehir ilçesinde koronavirüs nedeniyle zor durumda olan vatandaşlar dört yüz kırk dört otuz üç elli dört nolu telefonu arayarak Yenişehir masasında gıda ve hijyen kolisi yardım talebinde bulunabiliyor.
Yenişehir Belediyesi halkımızın yanındadır. İyi günler dileriz.
Siz evde kalın. Can dostlarımız bize emanet.
Mersin Büyükşehir Belediyesi hem koronavirüs salgınıyla mücadele sürecinde hem de iki günlük sokağa çıkma yasağı döneminde sokak hayvanlarını aç bırakmadı. İnsanların evde kalması ve işletmelerin kapanmasıyla birlikte yiyecek bulmakta zorlanan sokak hayvanları için Büyükşehir Belediyesi Tarımsal ve Veteriner Hizmetleri Daire Başkanlığı'na bağlı ekipler kedi ve köpek besleme odaklarıyla uygun gördükleri noktalara mama ve su bıraktı. Ekipler ayrıca kentin farklı noktalarında ve sahil kenarında kuşların aç kalmaması için de yem ve su bıraktı. Ekipler dört merkez ilçenin yanı sıra dokuz ilçenin koordinasyon birimlerine ve Tarsus, Silifke, Bozyazı'da bulunan bakım evlerine gerekli mama takviyesinde bulundu. Bu süreçte Kaşlı Geçici Hayvan Bakım Evi'nde görevlerinin başında olan veteriner hekim ve teknik personel yaralı hayvanların tedavisine devam ediyor.
Bugün itibariyle şu an yedi tane aracımıza gerekli mama takviyesini yaparak merkez dört ilçemize gerekli mama dağıtımlarını yapacaklar. Bu konuda Hiç kimsenin şüphesi olmasın. Sokak canlarımız tamamen bizim dağıtacağımız mamalarla beslenecektir. Ayrıca şu an yedi tane teknik personelimiz bakım evimizde görevinin başında olup gerek hastalara gerek ihbarlar sonucu gelecek yaralılara gerekli müdahaleyi yapmak üzere hazır vaziyette bulunmaktayız. Siz merak etmeyin. Siz evde kalın. Can dostlarımız bizlere emanet.